Finansal özgürlük istiyorsan bazı gerçeklerle yüzleşmen gerekiyor. Sosyal medyada klavye başında yazılan saçma sapan yorumlara, hiçbir birikimi olmayan insanların ukalalıklarına kulak asma. Onlar konuşur ama sen harekete geçen olmalısın. Belki bu videoyu izleyip eleştirecek insanlar olacak. Belki hayatında hiç tasarruf yapmamış biri ya da öğrenci kredisiyle boğuşan genç bir gazetecilik öğrencisi. Ama şunu unutma. Onların söyledikleri seni ilgilendirmiyor. Çünkü bu hayatta harekete geçenler, sabredenler ve planlı olanlar kazanıyor. Gerçek şu ki, hayatına bazı temel ilkeleri uygularsan, zamanla parayla ilgili hayal ettiğin şeylere ulaşabilirsin. Ne kadar süreceğini bilemem. Hangi engellerle karşılaşacağını da bilemem. Ama şunu net olarak biliyorum. Belirli prensipleri sabırla uygularsan sonunda finansal olarak özgür bir yaşam seni bekliyor. Bu yolculuk bir planla başlar. Hayatta hiçbir başarı kazara gelmez. Hiç kimse plansız bir şekilde zengin olmadı. Başarı, bilinçli bir hazırlığın, disiplinin ve tekrar eden alışkanlıkların sonucudur. Nasıl ki bir bina inşa etmeden önce detaylı bir plan yapılır, maliyet hesaplanır, malzeme temin edilir, aynı şekilde hayatının da bir planı olmalı. Eğer her ay nereye ne harcadığını bilmiyorsan kontrol sende değildir. Aylık bütçe yapmak seni kısıtlamaz, tam tersine özgürleştirir. Çünkü nerede duracağını, ne kadar ilerleyebileceğini bilirsin. Kontrolü ele alırsın, sonra borçlardan kurtulman gerekir. Çünkü gelir senin en büyük servet kaynağındır. Ama bu geliri sürekli bankalara, kredi kartlarına, faiz ödemelerine kaptırırsan o para aslında senin değil. Başkasının zenginliğini finanse ediyorsun demektir. Eğer her ay maaşının önemli bir kısmı borçlara gidiyorsa, gerçek anlamda özgür olman mümkün değil. Borç seni zincirler. Ama borçsuz bir yaşam sana özgürlük sunar. Her ay ödemelere değil, kendi hayallerine yatırım yaparsın. Borçsuz biri neye sahip olur biliyor musun? Gerçek özgürlüğe ve birikim yapma gücüne. Ardından gelirinin tamamını harcamamayı öğrenmelisin. Ne kadar kazanırsan kazan, hepsini harcıyorsan ilerleyemezsin. Gelir artışı tek başına çözüm değildir. Harcama alışkanlığın değişmiyorsa kazancın da yetmez. İnsanlar çoğu zaman ekonomik şartlardan şikayet eder. Maaşlar düşük, geçim zor derler. Ama asıl soruyu sormazlar. Ben neden bu durumda kaldım? Neden daha ileriye gitmedim? Çünkü gerçek şu ki kimse seni gelip kurtarmayacak. Ne bir politikacı ne de bir sistem sana özel çözümler üretmeyecek. Hayatında değişiklik istiyorsan yerinde saymayı bırakman gerek. Eğer işinden memnun değilsen gelişime açık olmalısın. Yeni beceriler edinmeli, farklı kapılar aralamalısın.
Kimse seni bir yerde tutmuyor. Yeni yollar arayanlar, risk alanlar ve cesaret edenler daima bir adım öne geçer. Türkiye'de ya da dünyanın başka bir yerinde yaşıyor olman fark etmez. Nerede olursan ol, bulunduğun yer senin son durağın olmak zorunda değil. Değişim senin elinde. Ve en önemli adımlardan biri para biriktirmek ve yatırım yapmak. Zengin insanlar sadece çok kazandıkları için değil, kazandıklarını değerlendirdikleri için zengindir. Ne kadar az kazanırsan kazan, bir miktarını kenara koymak zorundasın. Çünkü birikim olmadan yatırım olmaz. Yatırım yapacak kadar kazanmıyorum diyorsan, bu senin gelirinle ilgili değil, alışkanlıklarınla ilgilidir. Yatırım yapmak için finans profesörü olman gerekmez. Kimse senden karmaşık analizler yapmanı beklemiyor. Başlamak en büyük adımdır. İster küçük bir miktarla başla, ister biraz daha büyük ama mutlaka başla. Unutma, para biriktirmeyen birinin yatırım getirisi zaten sıfırdır. Sıfırla çarpılan her şey sıfırdır. Ne kadar kazanırsan kazan, eğer bir şey biriktirmiyorsan, yatırım yapmıyorsan, geleceğini ipotek altına almışsın demektir. Ve burada mesele sadece zengin olmak değil. Mesele gelecekte kendine, ailene, sevdiklerine ve hatta başkalarına destek olabilecek bir konumda olmak. İşte asıl güç burada başlar. Finansal olarak güçlü olduğunda daha cömert olursun. Parayı sadece kendin için değil, çevrene de fayda sağlamak için kullanırsın. Çünkü paylaşabilen insan gerçekten kazanan insandır. Ama elinde bir şey yoksa başkasına verecek bir şeyin de olmaz. İşte bu yüzden güçlü olmalısın. Güçlü olmak sadece lüks içinde yaşamak demek değildir. Güçlü olmak, gerektiğinde el uzatabilmek demektir. Yardım etmek, destek olmak, ilham vermek demektir. Ve bu da ancak sağlam bir finansal zeminle mümkün olur. Hayatında kalıcı değişiklik yapmak istiyorsan bu beş adımı sadece öğrenme, uygula. Her ay, her yıl tekrar tekrar uygula. Kolay mı? Hayır. Ama net, plan yap, borçlardan kurtul, kazandığından az harca, para biriktir, yatırım yap ve sonunda başkalarına yardım edecek kadar güçlü biri ol. Unutma, kendi hayatını sadece sen değiştirebilirsin. Hiç kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Sıra sende. Bugün başla.
Hadi şimdi bir adım geri çekil ve düşün. Şu ana kadar hayatında finansal kararlarını nasıl aldın? Plan yapmadan mı? Hislerine göre mi?
Ailenden gördüğün gibi mi? Yoksa çevrendeki insanların söylediklerine göre mi hareket ettin? Çoğu insan bu soruya dürüst cevap veremez. Çünkü gerçekle yüzleşmek zordur. Ama tam da bu yüzden bugünü bir milat yapabilirsin. Çünkü her güçlü dönüşüm önce gerçekle yüzleşmekle başlar. Finansal özgürlük sadece çok paraya sahip olmak demek değil. Finansal özgürlük, gece başını yastığa koyduğunda yarın ne olacak kaygısını yaşamamak demektir. Çocuğuna istediğin eğitimi verebilmek, bir sağlık problemi çıktığında paniğe kapılmamak, sevdiklerine yardım edebilmek demektir. Ama bu özgürlük piyangoyla, şansla, torpille ya da mucizeyle gelmez. Bu özgürlük alın teriyle, iradeyle ve disiplinle gelir. Bazıları hala anlamıyor. Parayla ilgili sorun yaşayanların çoğu tembel oldukları için değil, plansız yaşadıkları için zorlanıyorlar. Borçlar sadece hesap hareketi değildir, ruhunu yorar. Yatmadan önce zihninde dönüp duran rakamlardır ve seni hep yavaşlatır. Ama o borçlardan kurtulmanın da bir yolu var. Ve bu yol mucizevi değil, sistematik. Yazılı planla başlıyor, gelir gider kontrolüyle devam ediyor, harcamaları kısarak ivme kazanıyor, birikimle güven veriyor, yatırımla büyüyor. Bazı insanlar hala şöyle düşünüyor: zaten az kazanıyorum, nasıl yatırım yapayım? Ama mesele bu değil. Asıl mesele ne kadar kazandığın değil, o parayla ne yaptığıdır. Günde elli T L'yi ne yaptın? Aslında hayatını nasıl yönettiğini gösterir. Zengin olmak sadece çok para kazananların değil, parasını yönetenlerin hikayesidir. Kazandığından az harcamak bir disiplin meselesidir. Bugün tatlıdan vazgeçersin, yarın borçsuz yaşarsın. Bugün telefonda bir üst model almazsın, yarın yatırım fırsatını kaçırmazsın. Bugün hayır dersin, yarın özgürüm dersin. Hayat sana zor olabilir. Ekonomik şartlar seni sıkıştırıyor olabilir. Ama unutma, zor hayatlar güçlü karakterler üretir. Zorluklar seni büyütür. Ama sen yerinde sayarsan o zorluklar seni yutar. Ayağa kalkmak, kontrolü eline almak zorundasın. Sana söylenen bazı yalanları unut. Herkes borçludur. Bu normal. Hayır, değil. Yatırım yapmak zengin işidir. Hayır, herkesin hakkıdır. Bu sistemde kimse bir yere varamaz. Hayır, çok insan başardı. Sen de başarabilirsin. İnsanların ne dediğine çok fazla kulak verme. Çünkü çoğu kişi sana sadece kendi korkularını anlatır. Kendi başaramadıklarını, senin başaramayacağını sanarak aktarır. Ama sen bir istisna olabilirsin. Hatta olmalısın. Bunun için tek bir şeye ihtiyacın var. Karar vermek. Bugün karar ver. Karar ver ki aylık bütçeni kontrol altına al. Karar ver ki borçlarından bir bir kurtul. Karar ver ki harcamalarını kısıp birikim yap. Karar ver ki birikimlerini yatırıma çevir. Ve en önemlisi karar ver ki başkalarına da destek olabilecek güce ulaş. Çünkü gerçek güç sadece kendini değil, başkasını da ayağa kaldırabildiğin an başlar. Bir gün geriye dönüp baktığında şu anı hatırlayacaksın. Kendine verdiğin sözü, yaptığın planı, başardığın ilk adımı ve diyeceksin ki iyi ki başlamışım. Unutma, kimse gelip seni kurtarmayacak. Ne patronun, ne siyasetçiler, ne piyango, seni ancak sen kurtarırsın. Ve o kurtuluş da bugünkü kararlarınla başlar. Bu hayat senin ve bu hayatı en iyi versiyonuna dönüştürmek de senin elinde. Şimdi sıra sende.